Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Tron ve XLM'in Stellar'ın teknik analizlerini yapacağız. Önce Tron ile başlayalım. Tron şu anda TL bazında 1 TL 6 kuruş civarından işlem görmektedir. Dolar bazında ise 13 centten işlem görmektedir. Diğer kriptolarla Tron'u kıyaslayacak olursak bakalım, piyasa değeri bakımından 9.32 milyar dolarlık bir değer ile 19. sırada yer almaktadır. Son 24 saat işlem hacmi ise 2.2 milyar dolardır ve son 7 günde %30'luk karı mevcuttur. İşlem hacmi sıralamasında da 10. sırada yer almaktadır. Tether'i ve Binance doları saymamak koşuluyla Tron'un yeniden grafiğine dönelim ve yorum yapmaya başlayalım. Evet, Tron çanağını şu anda tamamlamaya çalışıyor. Çanak noktası neresi? 16 senttir. Güncel direnç noktası ise 12 senttir. Şu anda 12 sentin biraz yukarılarında işlem görüyor. Destek noktası ise 11 sent diyebiliriz. Güzel toplama yerleri ise 10 sent. Yaklaşık olarak birer sent kaymış gibi gözükse de küsuratların detaylarını ben söylemiyorum. Aslında biraz daha fark var. Şu anda çanağın hedefine kadar yaklaşık olarak %25'lik kar potansiyeli mevcuttur Tron için. Ve çanak formasyonunu tamamladıktan sonra çanak formasyonu hedefi gereği yaklaşık olarak 22 sentlere kadar yükselmesi beklenir. Aynı zamanda 22 sent günü kapatmış olduğu en yüksek noktadır Tron'un. O nokta önemlidir. Orada güzel bir direnç görevi görecektir. Eğer ki 22 senti de kıracak olursa 35 sente kadar yolu var. 35 sent ise gerçek all time high noktasıdır. Yani bugüne kadar ki ulaşabildiği en yüksek nokta. Günümüze geri dönecek olursak şu anda hacimlenmesi çok güçlü gözükmüyor. Fakat son bir haftaya göre ortalamanın üzerinde bir hacim mevcut. Alımlar daha yeni yeni başladı. Endeks yeni yeni toparlanmaya başladı. Alımlar da Tron yükselmeye devam ettikçe gelecektir. Tron'un indikatörlerini inceleyelim. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Evet, Tron şu anda hareketli ortalamalarla kıyaslayacak olursak 10 günlük ve 20 günlük hareketli ortalamanın üzerlerinde seyrediyor. MACD'ye baktığımızda 27 Nisan'da al sinyali mevcut. CCI'ye baktığımızda henüz sat sinyali var. Fakat al sinyali almaya yönelik bir hareketler mevcut. CCI genelde biraz daha ağır işleyen indikatördür. Diğerlerine geçiş yapalım. RSI normal bandında ilerliyor. Stokastik al sinyali 26 Nisan'da üretmiş. Momentum düşüşe dur demiş ve toparlanma aşamasına geçmiş. Momentumda ve DMI'da an itibariyle sat sinyali var. Fakat DMI'deki al sinyali gelmek üzere, muhtemelen yarın al sinyalini üretecektir.
Şimdilik durum ya pozitife dönmüş ya da toparlanma aşamasında gözükmektedir. Bütün oklar al sinyaline doğru işaret ediyor. Henüz al sinyalleri gelmemiş olmayan indikatörlerde bile. Evet. Parabolü incelediğimizde o kadar küsuratlarda kalmış ki az daha al sinyali gün içerisinde geliyordu 30 Nisan'da. Yarın ufak bir yükselişle zaten parabolikte al sinyalini üretecektir bize. Evet, Chaikin ve OBV'ye baktığımda hedefler nereler? Hedefler öncelikli olarak buralar. Bu noktalara gelmesi gerekiyor. Bu noktalara geldiği zaman muhtemelen 22 sentleri konuşuyor olacağız. Biraz daha hacimlenme konusunda, güçlü hacimlenme konusunda zaman var gibi gözüküyor. Bana göre Tron çanağı tamamladıktan sonra hareketlenme biraz daha hızlanabilir. Tabi o zamana kadar endeksin de düzeltme yapmaması gerekiyor. Tron günü 12 0.128 doların üzerine kapattıktan sonra bence önü açıktır. Gelelim XLM'e. Stellar. XLM'e baktığımızda TL bazından 4 TL 35 kuruş, dolar bazından ise 53 sent civarından işlem görmektedir. Stellar'ı diğer kriptolarla kıyaslayacak olursak 12 milyar dolarlık bir değer ile 15. sırada yer almaktadır. Son 24 saatte 1,5 milyar dolarlık bir döngüsü vardır ve son 7 günde %22'lik bir karı mevcuttur. XLM'in grafiğine geri dönüş yapalım. XLM burada bir çanak oluşturmuştu ve görünen o ki fincan kulp yapmış gibi biraz arada mesafe var. Fakat bunu tamamlamış olacak. Değişen bir şey var mı? Yok. Hedef noktası hala 81 centtir. Önemli direnç noktalarından bir tanesi 56 centtir. Destek noktası göreceği yer ise 47 sent olarak gözüküyor. Hacimlenmesine baktığımda fena değil. Son bir haftada ortalamanın üzerinde bir hacim var. Günü kapatmasına 6 saat zaman kalmış. Tahmin ediyorum ki hacimlenme şuralara kadar gelecektir. Biraz daha aşağısı yaklaşık olarak buralara kadar gelecektir. Son bir haftalık ortalamanın üzerinde kapatmış olacaktır. İndikatörlerine geçiş yapalım. Bakalım orada nasıl bir görüntü mevcut. Şu anda fiyat hareketli ortalamaların üzerine seyrediyor. Ortalamalar yeniden yukarı yönlü hareket etmeye başladı. MACD'de 27 Nisan'da al sinyali mevcut. CCI'de al sinyali henüz yok fakat al sinyali üretmesine çok yakın. Diğer indikatörlerimize geçiş yapalım. Bakalım orada görüntü nasıl? Sırasıyla RSI, Momentum ve DMI. RSI normal bandında ilerliyor. Stokastik 25 Nisan'da al sinyallerini üretmiş. Tron'a benzer bir görüntü var. Momentum'da düşüşe dur sinyalleri ancak ve ancak bugün gelebildi. DMI'ye baktığımızda sat sinyali mevcut 18 Nisan'dan beri. Fakat yönler birbirine bakıyor. Al sinyali yakındır.
Evet, şu ana kadarki tablolarda ya al sinyali var ya da hızlı bir şekilde toparlanma aşamasında ilerliyor indikatörler. Bakalım burada nasıl görüntü var. Parabolik al sinyalini bugün üretmiş 30 Nisan'da, çok taze. İndikatörlere düzeltiyorum. Hacimlenme indikatörlerine baktığımda orada da bir toparlanma aşaması mevcut. Şu şekilde düşüş trendini kırması gerekiyor. Ve buradaki hedefe ulaşması gerekiyor. Niçin? 81 sentlere ulaşması için. Hacimlenmeler de şimdilik toparlanma aşamasında gözükse de henüz yeterli noktaları kıramamıştır. Bakalım ne zaman hacimsel olarak kendini toparlayacak. Fiyat 56 senti aştıktan sonra ben XLM'in de hızlanacağını düşünüyorum yavaş yavaş. Tron ve XLM hemen hemen aynı görüntülere sahiptir. Birbiri arasında çok fazla fark yok. Ufak tefek farklar olsa da. Ama sanki Tron'un önü biraz daha açık gibi gözüküyor. Çünkü bir sonraki direnç noktası, ara direnç noktası burası olacaktır. Ne kadar kuvvetli olur bilinmez. Bakalım o nokta neresi? 14,5 sent. XLM'le baktığımızda direnç noktası, önemli bir direnç noktası var. 56 sent. Daha sonra buradaki ulaşmış olduğu en yüksek noktaya 65 sente gelmesi beklenir. Arkadaşlar XLM'in özelliği mesela 2018 krizinde batan coinlerden çıkabilen bir Ethereum var, bir de XLM var. Yanlış hatırlamıyorsam diğerleri piyasada yok. Yani henüz all time high'a kavuşamadı. XLM güçlü bir coin'dir. Şu şekilde bir destek noktası daha çizecek olursak bu trendin genelde üzerinde kalmaktadır. Bakalım kendisini toparlayıp yeniden bu yükselen kanala giriş yapacak mı? Bu kanalın kurallarına uyum sağlayacak mı? İlerleyen günlerde göreceğiz. Genel itibariyle tüm indikatörlerde alt sinyalleri olmasa da hem Tron'da hem XLM'de ortam pozitif. Evet değerli arkadaşlar, analizlerim bu kadar. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın.